Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz DDOS Armor Bilişim Hizmetleri kurucusu Yusuf Değirmenci. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoş buldum.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Yusuf Değirmenci, 21 yaşındayım. Yaklaşık 10 senedir, küçüklüğümden beri, 10 yaşımdan beri bilişim hizmetleriyle uğraşıyorum.
Çok tebrikler. Çağımızın en önemli konusu bu. İlgi nasıl başladı peki?
Tabii.
Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Çok küçüklükten beri bu işle ilgilendiğim için aslında bilgisayar üzerinde hep oyunlarla ilgileniyordum. Sürekli bilgisayar oyunları oynuyordum. Ondan sonra okul hayatı bana yanlış geldi. Bu arada üniversite okumadım, 21 yaşındayım. İstanbul doğumluyum, Trabzonluyum aslen. Sonrasında
Ama uygulamayla, pratikle, yani bu bilişim hizmetlerinde illa bilgisayar mühendisliği okumanız gerekmiyor.
tabii ki, tabii ki. Yani aslında tam tersi okullarda öğretilenlerden ziyade biz yapılmayanı yapmaya odaklandık. Yapılmayan hizmetleri yapmaya odaklandığımız için bizim firmamızın aslında büyüme amacı buydu. İşe nasıl başladım derseniz çok küçüklükten bir blog sitesi açmıştım ben kendime. Normal haberleri yazıyordum. Normal bunun nasıl yapılışını böyle kendim öğrene öğrene yaparak, zorluklar çıkarak, hatalarla karşılaştık tabii ki bir sürü hatalarla karşılaştık. Sonrasında bunları büyüttük. Sonrasında bize çok büyük siber saldırılar oldu bu sitemize. Daha küçücük bir çocuğuz. Sitemize büyük saldırılar gelmeye başladı ve bunları çözümleyemedim. Çözümleyemediğim sürece gitmediğim firma kalmadı, aramadığım firma kalmadı. Gelen saldırıların boyutları çok büyüktü. Sonrasında bunları da kendimiz uğraştık. Yeri geldi günlerce uyumadık. Çalıştık saatlerce. Kendi aramızda, arkadaş topluluğumuzda bir ekip kurduk. Sonrasında bu ekiple bir şirket kurduk. Bu problemi çözdükten sonra. Bu şirket üzerinden diğer bizimle aynı mağduriyeti yaşayan insanlara hizmet sağlamaya başladık. Sonrasında şirketimiz Allah yürü ya kulum dedi. Yürüdük, büyüdük. Şu an Türkiye'nin önde gelen büyük firmalarına hizmet sağlamaktayız. Siber güvenlik üzerine. Aynı zamanda web hosting, server kiralama hizmeti de veriyoruz. Web sitesi tasarlıyoruz, yazılım geliştiriyoruz. Güzel bir şekilde kariyer hayatımıza devam ediyoruz.
Çok tebrikler. Bu genç yaşınızda çok güzel işler başarmışsınız. Çağımızın en önemli konularından biri. Biraz daha projelerinizden, verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Firmanızdan bahseder misiniz?
Tabii ki şöyle günümüzde çoğu işletmenin bir web sitesi oluyor artık Nesrin Hanım. Web sitesi olmayan bir işletme artık kalmadı.
Tabii.
Bizler bu web sitelerinin aslında ana çalışmasını sağlayan sunucuları satıyoruz. Yani sunucu ne diye izleyicilerimiz soracaktır şu an ister istemez.
Tabii.
Çünkü çoğu kişinin bildiği bir sektör değil. Yani insanların genelde uzak kaldığı ya da sadece girip sitede ziyaret ettiğinde bunun arka çalışma mantığı ne oluyor, nasıl çalışıyor diye genelde insanlar sorgulamıyor. Bizler bu sitenin 7/24 açık kalmasını sağlıyoruz aslında. Yani siz o siteyi ziyaret ettiğinizde bizim verdiğimiz sunucular, bizim sağladığımız sunucular olmazsa o siteler kapalı kalır. Yani o sitelere bir erişim sağlayamazsınız. Aynı zamanda biz bu sitelerin korumasını da sağlıyoruz. Yani gelen saldırıları da engelliyoruz. Bu asıl noktamız buradaki saldırıları engellemek. Sunucu işini yapan çok fazla firma var ama bu saldırıları engelleyebilecek çok fazla firma yok.
Çok önemli gerçekten.
Tabii.
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellikler ve sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
Aslında biraz önce bahsettiğim gibi herkes sunucu sağlayan çok fazla firma var ama bunun korumasını yapacak firma çok nadir var.
Hı hı.
Özellikle Türkiye çapında. Bizler de Türkiye çapında sunucudan ziyade zaten sunucu çok fazla sağlayan firma olduğu için koruma tabanlı ilerliyoruz. Özel yazılımlar geliştiriyoruz. Diğer rakiplerimiz sadece sunucuyu sağlıyor ve tamamen kalan tüm sorumluluğu müşteriye bırakıyor. Ben sana sunucunu teslim ettim. Gelen kalan sende diyor. Ama biz müşterimizle birebir diyalog halindeyiz. Her türlü konusunda destek oluyoruz. Bizimle alakalı olmayan sitesiyle ilgili kendi kişisel problemlerine dahi yardımcı olarak diğer rakiplerimizden önde olduğumuzu düşünüyoruz.
Çok güzel. Belli programlar mı yükleniyor? Bu siber güvenlik açısından nasıl tedbirler alıyorsunuz?
Şöyle çok teknik detaya girmeyeyim.
Hı hı.
Sunucunun önüne şimdi siz web sitesini ziyaret ettiğinizde önce trafik bizim kendi firewall hattı deniyor buna. Firewall hattımız üzerinden trafik geliniyor, süzüyor. Burada normal bir ziyaretçi mi ya da zararlı bir bot saldırı mı bu saliseler içerisinde, altını çiziyorum, sitede bir yavaşlık vesaire olmuyor. Saliseler içerisinde trafik süzülüyor. Zararlı botlar engelleniyor, siteye erişimi reddediliyor. Sonrasında normal ziyaretçiler, normal bizim gibi surf yapan insanlar da siteye direkt olarak girebiliyor. Bu aslında arka planda saliselik olarak süren bir şey. Ama ziyaretçiler bunu görmüyor tabii ki.
Hı hı. Bu son derece önemli.
Hatta belki bazen görmüşsünüzdür siz de, bir siteyi ziyaret ederken robot doğrulaması yapın falan diyor.
Evet, tabii.
Böyle resimler seçiyorsunuz.
Hı hı.
Biz bunlara da mesela yer vermiyoruz. Bu da çünkü ziyaretçinin canını sıkan bir durum. Herkes uğraşmak istemiyor onunla.
Hı. Doğru, vakit alıyor bazen.
Tabii bizim mesela hızlandırılmış doğrulama sistemimiz var. Direkt olarak bu şekilde robot doğrulaması falan yapmadan saldırı olup olmadığını algılıyoruz.
Hı hı. Bir avantaj.
Tabii ki.
Hı hı. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Geleceğe dair bu sektörün çok önü açık Nesrin Hanım. Yani
Hı hı.
aklınıza gelebilecek her türlü önü açık. Bunun arkasında veri merkezi işleri var. Veri merkezi de direkt bu sunucuların barındığı yerlerdir. Bunların elektrik, internet hattı normal internetlerden çok hızlıdır. Türkiye'de çok gerideyiz biz aslında. Diğer Avrupa ülkelerine bakarsak genel olarak firmalar olarak. Biz de Türkiye'de bunun öncülüğünü yapmak istiyoruz. Genel olarak bu sektörü Türkiye'de kalkındırmak, bu sektörü Türkiye'de en iyi raddeye getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Türkiye'nin ana sağlayıcısı olmak için geleceğimizin hedeflerinden biri diyebilirim. Türkiye'nin ana sağlayıcısı olmak istiyoruz yani.
Hedeflerinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyoruz.
İnşallah.
Peki genel olarak düşünürseniz kimler bu alanda başarılı olabilir? Sizin ekibinizde yer alacak kişiler de hangi özelliklere sahip olmalı?
Şöyle bu alanda küçüklükten beri benim ilgim vardı. Yani sizin de ilginizin olması gerekiyor. Genelde insanlar sadece meyvesini yemekle uğraşır. Yani oyunlarını oynar, şunu yapar, bunu yapar ama aslında bunun nasıl çalıştığını merak eden, ben inanıyorum ki çok fazla genç arkadaşımız vardır. Ben de çok genç bir yaştayım ve çok genç yaştan beri bu işlerle ilgilendim.
Gençlikten beri ilgisi, merakı olanlar eğitimlerden ziyade biraz daha böyle yap gör şeklinde ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer buradan izleyicilerden yapacak ya da bu sektörde ilerlemeyi düşünen insanlar varsa.
Deneyimlemek önemli.
Aynen. Deneyimleyerek ilerlenmesini ben tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. Çünkü farklı alanları da var bilişim hizmetlerinin. Yani hangi bölüm size hitap ediyor? Onu deneyimlemek, o şekilde karar almak.
Tabii ki çok fazla dalı var. Tabii ki.
Bu son derece <laughs> önemli. Yusuf Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
İzleyicilerimize ileteceğimiz bir mesaj. Güzel. Konseptimizden ilerleyelim o zaman. Eğer bir projede ilerliyorsanız ve aklınıza yatıyorsa size gelen kötü yorumları falan dinlemeyin. Sadece bildiğiniz yolda ilerleyin. Siz o yola inanıyorsanız sonunda elbet başarı sizi bulacaktır.
Harika bir mesajdı. Gerçekten o negatif söylemleri kulağımızı kapatacağız.
Evet.
Kendi yolumuzdan devam edeceğiz, değil mi? Bu son derece önemli.
Kesinlikle.
Yani içsel motivasyon bu çünkü sizin daha başarılı, daha verimli olmanızı sağlıyor. Dolayısıyla bu negatif söylemleri duymadan ilerleyeceğiz. Hayat zaten inişli çıkışlı, değil mi?
Motivasyon çok önemli Nesrin Hanım. Yani bir şeye, özellikle bizim sektörde bilgisayar başında olduğumuz için motivasyon olmayınca insanın uykusu geliyor.
Evet.
Bazen çalışmak istemeyebiliyorsun ya da 5 dakikada yapabileceğin bir şeyi motivasyonun yokken 2 saatte yapıyorsun mesela. Yani bu tamamen motivasyonla alakalı.
Kesinlikle.
O yüzden dışarıya kötü yorumlara kendimizi kapatmamız gerekiyor.
Harikaydı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice güzel başarılar ve projeler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler dilerim.
Çok mersi. Sağ olun. Bugünkü konuğumuz DDOS Armor Bilişim Hizmetleri kurucusu Yusuf Değirmenci idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.